Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Neden iyiyim? Çünkü çocuklar yeni bir tahtamız geldi ve bu tahtamız gördüğünüz üzere hiçbir baloncuğu, hiçbir pürüzü yok, tertemiz ve bu beni oldukça mutlu ediyor. Şimdi gelelim bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte çocuklar kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesirler konusunun ne kadar kolay ve günlük hayatta işimizi ne kadar kolaylaştıran bir konu olduğunu göreceğiz. Kesir dediğimiz şey önce nedir? Kesirler çocuklar bizim günlük hayatımızda belirli bir şeyin oranını belirtmek için kullanılır. Kesirler çocuklar ortasında bir çizgi olan ve altı ile üstüne, bu çizginin altı ile üstüne yazılan sayılarla belirtilir. Peki bu sayıları nasıl belirtiyorum? Bir pizzamız var. Bakın burada bir pizza sipariş verdik. Pizzayı ortaya koyduk. İki kişisiniz. Sen ve arkadaşın. Senin gözünü biraz yanlış çizdim. Kusura bakma. Aha da burada. Evet. Şimdi pizza geliyor. Diyorsunuz ki hadi bu pizzayı dört parçaya bölelim. Bakın dört parçaya bölüyorum bu pizzamı. Bölme işleminden hatırlayın. Bakın pizzamın kaç parçası var? bir, iki, üç, dört parçası var. Kesirlerde biz şöyle yapıyoruz çocuklar. Parça sayısını, yani toplam parça sayısını veyahut da bütünün kaç parçaya bölündüğünü alt kısma yazıyoruz. Alt kısma biz ne diyoruz? Payda. Payda ne öğretmenim? Payda ilk kez duyduğum bir kelime. Çocuklar şöyle düşünün. Bir masada pizzamız var. Pizzayı parçalayıp ne yapıyorsunuz arkadaşına? Diyorsun ki bak bu senin payın. Şu senin payın. Bu da senin payın. Paylaştırıyoruz. Şimdi pizzamız masada, yani henüz paylaştırılmayan, paylaştırılacak kaç tane parça var? Payda bu demektir. Yani henüz pay edilmemiş anlamında kullanabilirsiniz. Buradan aklınıza getirebilirsiniz. Pay edilmemiş dört tane parçam var şu an benim. Bu dört parçadan eşit olması için ben ne yapıyorum? Bakın buradan diyorum ki ben iki tane yiyeyim, sen de iki tane ye. İkimiz de eşit olalım. Şimdi ben ne yapıyorum? O zaman diyorum ki bak arkadaşım, ben bu dört parçanın iki parçasını, bakın bu bir, şu da iki. Bu iki parçasını ben yiyeceğim deyip üzerine ne yapıyorum? Ketçap sıkıyorum. Ben ketçaplı yiyeceğim diyorum. Ben bu dört parçanın benim payıma düşen parçası kaç?
iki parça. Ne yapıyorum yani? dörtte dört tane de iki tanesini ben yiyorum. dörtte iki. Peki bu iki neydi? Benim payıma düşen. Bu paydan benim payıma düşen. Ne oldu? dört payda iki pay oldu. Ben ne yaptım? dört parçadan iki parçasını yedim. Peki o zaman benim arkadaşım kaç pay parça yedi? O arkadaşım da çocuklar ne yapıyor? Üzerine kendi memleketinden getirdiği özel bir sosunu sıkıyor. Ispanak falan varmış içinde. O da kaç parça yiyor bakın. Yine dört parçalık pizzanın, bakın toplam parçam dörttü. dört toplam parçanın arkadaşım da kaç parçasını yiyor? bir, iki parçasını yiyor. Peki öğretmenim, kesirler sadece böyle pizza, pasta gibi bölüp parçaladığımız şeylerde mi kullanılıyor? Hayır çocuklar, kesirler için ne demiştik biz? Aynı zamanda oran belirtir dedik. Mesela bakın benim beş tane topum var. üçü patlamış. Kesir çizgimi ben hemen çizeyim. Ne yapıyorduk kesirlerde çocuklar? Toplam parça sayısını veyahut da parçalanan sayıyı payda kısmına, yani aşağıya yazıyorum ben. Kaç tane parça var? bir, iki, üç, dört, beş tane parça var. Toplam sayı beş. Peki benim bu toplarımdan kaç tanesi patlamıştı çocuklar? bir, iki, üç tanesi patladı. O zaman ne yapıyorum? Benim beş topumun üçü patladı. Ne yapıyorum? Bakın çocuklar, kesirlerde işte günlük hayattan oran belirtiyorum. Yani beş taneden üçü patladı. Okunuşu nedir çocuklar? Okunuşu aşağıdan yukarıya yapmak en kolay ve en kal- akılda kalıcı yöntemdir çocuklar. Aşağıdan yukarıya okurum ben. beşte üç. beşte üç, yani beş taneden üçü anlamındadır kesirlerde okunuş bu şekildedir. Peki çocuklar, günlük hayatta birçok şeyi bu şekilde anlatabilirsiniz. Örneğin sınıfımız on beş kişi, on beş kişilik sınıfın dokuz tanesi geziye gitti. Yani on beşte dokuz kişi geziye gitti. Sınıf mevcudu geziye giden. Payda pay. Peki bu çizginin adı ne öğretmenim? Konumuz ne? Kesirler. Bu ne? Çizgi. O zaman bunun adı ne? Kesir çizgisi. Bakın ne kadar basit. Ne yapıyorum? Bakın sınıf mevcudu toplam olanı aşağıya yazıyorum. Payda olanı yani. Ayrılan, parçalanan, verilen bu tarz şeyleri de nereye yazıyorum? Bunun üstüne yazıyorum ki belirteyim. on beşte dokuz geziye giden sayımdır benim. Örneğin basketbol oynamayı seven bir çocuk var. Yamuk bir potamız var. File. Bu çocuk on tane atış yapıyor çocuklar. on tane atıştan dört tanesini basket atıyor. Bunu kesir olarak belirtmemi istiyor. Hemen kesir çizgimi çekiyorum ve diyorum ki bu çocuğun toplam atış sayısı kaç? Bakın toplam sayıyı her zaman nereye yazıyorum? Alta yazıyorum. Toplam atış sayısı neymiş bu çocuğun? on atışmış. Kaç tanesini basket atmış? dört tanesini basket atmış. O zaman diyorum ki bu çocuk, aşağıdan yukarıya okuyorum, onda dört oranında basket atmış diyorum çocuklar. Peki basket atamadığı ne? Kaç tane? on atıştan dört tanesini basket attıysa kaç tanesini atamamıştır? ondan dört çıktı, altı kaldı. Toplam atışım neydi? ondu. Kaç tanesini atamadım? altı tane. Bakın bu attığı basketin kesir oranı, bu da atamadığı basketin kesir oranı. Yani bu onun içinde hem attığı basket var hem atamadığı basket sayısı mevcut diyorum. Kesirleri çocuklar günlük hayatta kutularla gösterimini çok görmüşsünüzdür. Bakın buraya bir oran çizelim. Bunun bir doğum günü pastası olduğunu düşünün çocuklar. Bu pastayı çok kişi geldiği için ben bölüyorum. Şimdi pastaya bakıyorum çocuklar. Hemen sayıyorum. Bir kesir oluşturmam gerekiyor benim. Hemen sayıyorum. Neydi? Önce toplam parçayı bulmam lazım. Toplam sayıyı. Bakın bu pastada toplam kaç parça var? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça var. Toplam parça nereye koyuluyor? Aşağıya. Yani pay edilecek, henüz pay edilmemiş, payda duran sekiz parça var. Bakın bu neydi? Payda. Yani toplam parça demekti. Diyorum ki arkadaşlar hemen pastaları dağıtıyoruz. Ben ev sahibi olduğum için bu pastalardan üç tanesini ketçaplayıp yiyorum. Böyle de iğrenç bir insanım diyorum. Ne yaptım bakın? Bu sekiz parçadan kaç parçayı yedim? bir, iki, üç parça. Peki benim yediğim parçanın kesir gösterimi nedir? sekiz parçadan kaç parça yedim? üç parça yedim. O zaman ben bu pastanın sekizde üçünü yedim. Yani sekiz parçadan üç parçasını yedim diye ne yapıyorum? Söylüyorum çocuklar.